Bir damla sudur toprağa can veren, yaşamı yeşerten. Ama o toprağı bereketli, yaşamıysa anlamlı kılan alın teridir insanın. Ege kıyısında Büyük Menderes Nehri'nin adını verdiği topraklarda insanoğlunun şekillendirdiği taşlar ve o taşların arasında yeşeren zeytin, bereketin simgesi olmuştur binlerce yıl. O topraklar ki felsefe ve pozitif bilimlerin temellerinin atıldığı Milet, Priene gibi tarihe damgasını vuran kentlerin kurulduğu, medeniyetlerin harmanlandığı. Bir zamanlar denizle kaplıyken Büyük Menderes Nehri'nin taşıdığı alüvyonlarla bereketli bir ovaya dönüşen toprakların hemen kıyısında yeni bir yaşam şekilleniyor bugünlerde. Akyeniköy. Aydın'ın Didim ilçesine bağlı 2442 nüfuslu bu şirin belde, Büyük Menderes Nehri ile Bafa Gölü arasında bereketli tarım arazilerine sahip. Ancak belde merkezinin bulunduğu Menderes Nehri'nin güneyindeki yamaçlarda zemin tamamen taşla kaplı ve bitki örtüsü fundalık ve makiliklerden ibaret. Tarım için son derece elverişsiz görünen bu bakir alanda başlatılan tarım reformu çalışmaları belde halkının umudu olmuş.
Türkiye sahip olduğu bereketli topraklar ve uygun iklim koşullarıyla tarımsal üretim bakımından büyük bir potansiyele sahip. Ancak geniş tarım arazilerinin yıllar içinde parçalanarak küçülmesi ve dağınık hale gelmesi potansiyelin değerlendirilmesinin önündeki en büyük engel. Ülkemizdeki küçük ve dağınık arazilerde yapılan tarım, birim alandan elde edilen verimi dolayısıyla çiftçinin gelirini önemli ölçüde düşürmektedir. Tarım sektöründeki bu önemli sorunun önüne geçmek amacıyla 1984 yılında 3083 sayılı sulama alanlarında arazi düzenlemesine dair Tarım Reformu Kanunu çıkarıldı. Akyeniköy bu kanun kapsamında 1989 yılında alınan Bakanlar Kurulu kararıyla Tarım Reformu Uygulama Bölgesi ilan edilir ve çiftçi başına dağıtılacak parsel miktarı 28 dekar olarak belirlenir. 1998 yılından itibaren de belde merkezinin bulunduğu yamaçlar üzerindeki hazineye ait kıraç araziler topraksız ya da yeterli toprağı olmayan çiftçilere dağıtılmaya başlanır. 2002-2005 yılları arasında 470 çiftçi ailesine toplam 12.000 dekar arazi dağıtılır. Tapu dağıtımı beldede büyük heyecan yaratsa da çiftçiler yolu suyu olmayan, tamamen taşlarla kaplı arazide nasıl tarım yapabileceklerini düşünmeden edemez. İşte tam bu noktada Akyeniköy Belediyesi çiftçilerin imdadına yetişir ve tüm Türkiye için örnek sayılabilecek bir kalkınma programı hazırlar. Toprağın oldukça sığ, zeminin taşlarla kaplı olduğu makilik fundalık araziyi tarım arazisine dönüştürmek. Akyeniköy Belediyesi arazinin tarıma elverişli hale getirilmesi için öncelikle altyapı çalışması başlatır. Bu çalışmalar kapsamında tamamen belediye araç ve gereçleri kullanılarak parseller tespit edilir ve bu parseller arasında tam 47 kilometre yol açılır. Tarım Reformu Bölge Müdürlüğü de belediyenin açtığı yolun ıslahı için proje hazırlar ve 155 bin YTL katkıda bulunur. Ardından araziyi yeşertecek suyun arayışına girişilir. Artezyen kuyuları açılır, su depoları inşa edilir.
Arazi sahiplerinden hiçbir ücret alınmadan yapılan tüm bu çalışmalar için Akyeniköy Belediyesi tarafından 1.058.504 YTL harcama yapılır.
Aydın Tarım Reform Bölge Müdürlüğü'nce kasabamızda hayata geçirilen bu proje tamamlandığı zaman 500 bin fidana ulaşacak. Alan ve sayı bakımından Akdeniz Havzası'nın tek projesi olacak. Belediyemiz dağıtımdan sonra kendi iş makineleri marifetiyle 47 kilometre yol açmıştır. Ayrıca dikilen fidanların her yıl ürün alabilmek için belediyemizce her parsel başına su getirilmiş, damlama sistemiyle fidanlar sulanmaktadır.
Akyeniköy Belediyesi altyapı çalışmalarını kısa sürede belli bir aşamaya ulaştırır ve belde halkının da çabalarıyla arazi büyük ölçüde tarıma hazır hale getirilir. Peki ama su kaynaklarının kısıtlı olduğu bu taşlık alanda ne ekili, ne dikilecek, nasıl bir tarım modeli uygulanacaktır? Bu soruların yanıtı yörenin binlerce yıllık tarihinde bulunur. Akyeniköy'ün 10 kilometre ötesinde antik Milet kentinin kalıntıları. Taş işçiliğiyle görenleri hayran bırakan bu kalıntılar, yüzyıllar boyu bereketin simgesi olmuş bir ağaca da ev sahipliği yapar. Mitolojide ölümsüz ağaç olarak tanımlanan zeytin ağacına. Zeytin ağacının ortalama ömrü 400 yıla ulaşır. Ancak 1000 hatta 3000 yaşında zeytin ağaçlarına da rastlanmıştır. Üstelik derinlere uzanan kökleri sayesinde kalkerli, çakıllı, taşlı ve kurak topraklarda rahatlıkla yetişebilir. Fazla suya da gereksinim duymaz. İşte tüm bu özellikleriyle zeytin ağacı, Akyeniköy'de tarıma açılan yeni arazilerde uygulanacak tarım modelinin merkezine yerleşir. Yörenin ürün deseni ve sosyoekonomik durumu dikkate alınarak zeytin arazi normu uygulamasına karar verilir.
Tarım Reformu Genel Müdürlüğü olarak özel ürünler üzerinde yaptığımız bir dağıtım çalışması bugüne kadar pek rastlanmış bir durum değildi. Sulu norm, kuru norm şeklinde bir dağıtımlarımız oluyordu genelde. Ancak bu bölgede arazinin engebeli yapısı da göz önüne alındığında, Bölgedeki ürün deseninde dikkate alındığında zeytinciliğin özel ürün olarak dağıtım yapılabilmesi halinde çok anlamlı bir dağıtım olabileceği düşüncesiyle biz bu da özel ürünlerden zeytinciliğe karar verdik.
Akyeniköy Belediyesi tarafından bilimsel veriler ışığında oluşturulan zeytinciliğe dayalı kalkınma modeli kısa sürede belde halkı tarafından da benimsenir. Ancak tarım reformuyla kendi arazisine kavuşan çiftçilerin toprakla arasında son bir engel daha vardır. Üstelik bu son engelin aşılması oldukça uzun ve zorlu bir mücadeleyi gerektirir.
Bir hafta bana ana çalısını kırdık. Böyle orman çalısını kırdık. Ondan sonra tekrar çalı çıktı böyle. Çukurları kazdırdık. 250 ağaç diktim buraya. Allah razı olsun, bir değil bir kere Allah olsun. Yani şu yol yapıyordu yeter yani. Her motor burada çıkıp inemezdi.
Bu tarlada çalışmak çok zor. Taşlarla ne yapalım, ekmek parası.
Ve yıllar süren mücadelenin ardından ilk fidanlar dikilir yeni tarım arazilerine. Zeytin fidanlarının büyük bölümü belediye tarafından temin edilerek çiftçilere ücretsiz dağıtılır. Fidanlara can verecek su içinse belediye yeni bir çalışma daha başlatır ve her parsele borularla su götürülür, damlama sulama teşvik edilir.
Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur diye bir atasözümüz var bizim. Biz çalıştık, bağ oldu. Çalışmayanı görüyorsunuz, dağ olmuş.
İlk defa tarıma açılan arazilerde organik tarım yapılmasına karar verilir. Çiftçiler modern tarım teknikleri hakkında sürekli bilgilendirilir ve uygulamaları için teşvik edilir. Ve araziye dikilen zeytin fidanı sayısı 5 yıl içinde 160 bini aşar Akyeniköy'de.
Bugün artık hedef bu sayıyı 500 bine çıkararak zeytincilikte bölgenin üretim merkezi haline gelmek. Bu hedef doğrultusunda bir de kalkınma kooperatifi kurulmuş belediye öncülüğünde. Çok değil, birkaç yıl sonra bu fidanlardan elde edilecek zeytinler, kurulan bu kooperatifin tesislerinde işlenerek yurt içi ve dışında satışa sunulacak. Topraksız çiftçiyi toprağa kavuşturan tarım reformunun asıl hedefi, kırsal alanda ekonomik ve sosyal kalkınmayı hızlandırmak. Tarım reformuyla açılan arazilerde kendi kalkınma modelini başarıyla uygulayan Akyeniköy, gelişim yolunda emin adımlarla ilerliyor. Akyeniköy'de hane başına düşen gelir son 5 yılda 40 bin YTL'ye yaklaştı. Artık ürün vermeye başlayan zeytin ağaçlarının sayısının artırılmasıyla bu rakamın kısa sürede Türkiye ortalamasının çok üstüne çıkacağı açık.
Her parselde vatandaşlarımız tarafından dikilen yaklaşık 800 adet zeytin elde edilecek gelir Türkiye milli gelir ortalamasının üzerinde olacaktır.
Ve çocuklar, geleceğimiz, yarınlarımız. Büyük emekler harcanarak kıraç toprakta yeşertilen her yeni filiz, büyütülen her yeni fidan, çocuklar için umut olmuş, güven olmuş Akyeniköy'de. Kendileriyle birlikte boy atan her fidanın gelecekte tüm yaşamlarını sarıp sarmalayacağını ve daha mutlu bir gelecek hazırlayacağını bilmenin huzuruyla oynuyorlar artık sokaklarda. Akyeniköy'de tarım reformu uygulamasının ekolojik yaşama katkıları da oldukça fazla. Geçmişte sürekli yangınlarla tehdit altında olan yaban hayatı, projenin hayata geçirilmesiyle yeniden canlanmaya başlamış. Arazinin tarım alanı olarak belirlenmesi, yörede turizm nedeniyle artan betonlaşma tehlikesini de ortadan kaldırmış. Çevredeki pek çok benzer alanda beton yapılar yükselirken, Akyeniköy'ün sırtını dayadığı tepeleri zeytin ağaçları sarıp sarmalıyor artık.
Zeytin hayattır. Binlerce yıllık bir kültürdür. Sıkılan ilk dene, süzülen ilk damla, bandırılan ilk ekmektir. Alın teridir. Zeytin berekettir Akyeniköy'de. Toprağa kavuşmanın sevinci, mutluluğudur. Umududur taşı toprak, toprağı bereketli kılan ellerin.